Tabii hafta içerisinde bir acı yaşadık. Sevgili kardeşimiz Atabey'in babası vefat etti. Ve e, tabii bu acıyla haftayı geçirdik. Ben öncelikle e, Remzi abiye Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Atabey'e, ailesine ve sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Dün de kendisi güzel bir mesaj gönderdi oyuncu arkadaşlarımıza. Onlar da e, o mesajın karşılığında onun acısını biraz dindirebilecek, e, ona bu mutluluğu yaşattıkları için ben e, oyuncularımıza teşekkür ediyorum. E, bugün tabii ligdeki konumumuz itibariyle e, en yakın rakibimizle çok zorlu hava şartlarında çok zor bir mücadele oynadık. Ama oyuncularımız sağ olsunlar, bundan önce olduğu gibi bu gibi kritik durumlarda işte böyle sendelediğimiz birkaç maç olmuştu. Bundan evvelki bir birkaç dönem olmuştu. İşte birçok insan işte bunlar sonrasında da yıkılırlar. Bunun devamında işte çöküş başlar gibi bir beklenti içerisine girmişti. Ama sağ olsun oyuncularımız yine kendilerine yakışanı yaptılar. Ki önceki dönemlerde de yani biz e, mağlup olduğumuz maçlardan sonra bile oyuncularımıza olan güvenimizle alakalı e, en ufak bir eksiklik ve sarsıntı yaşamıyorduk zaten. E, onlar üzerine düşen görev yerine getirdiler. E, ve bugün başından sonuna kadar e, çok güzel bir maç oynadılar. Yani burada bu hava şartlarında tabii futbol oynamak çok kolay bir iş değil ama karşılığında çok iyi futbol, çok iyi mücadeleyle ve net skorla bir galibiyet almak bizim adımıza çok güzel. Tabii geleceğimiz adına da bizi umutlandıran bir olay. Hep şunu söylemiştik, devre arasına bir şekilde bulunduğumuz konumu koruyarak tamamlayalım, devre arasına böyle girelim. Ondan sonra zaten yapacağımız takviyelerle inşallah bizim takım daha iyi bir takım olacak inşallah. Ben tabii çok sözü uzatmadan tekrar bütün oyuncu kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Ta Kocaeli'den buraya gelen ya da işte burada çevre illerden bizi desteklemek için stadyuma gelen bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsunlar. Bize burada bugün bizi yalnız bırakmadılar. Kocaeli'den de tabii e, gönülden desteklerini, dualarını bize ileten herkese ayrıyeten teşekkür ediyorum. E, güzel bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. Yani ikinci yarı tabii e, Bandırmaspor tabii skorda önce farkı azaltmak, sonrasında da denge bulmak için e, çok iyi mücadele etti.
Ee, ki kadroları da zaten çok geniş. Bu ligin bence e, en iyi üç dört kadrosundan bir tanesi. E, dolayısıyla işte taraftarlar arasındaki e, her ne kadar sahada çekişme varsa, iki takım böyle puan cetvelinde birbirine yapışık durumda olsa bile bugün Türk futbolu adına e, çok keyifli anlar yaşandı, güzellikler yaşandı. Fakat e, kötü anlar da yaşandı, e, çirkinlik de yaşandı. Onu da söylemek istiyorum. Yani e, hakemin maç başından sonuna kadar vermiş olduğu aleyhimizdeki kararlar, kartlardaki tutarsızlığı, özellikle kırmızı karttaki e, saçma sapan kararını ben burada esefle kınıyorum. E, skandal bir kırmızı kart kararı verilmiştir ve buna VAR'ın da müdahale etmemesi bu skandalı ayrıyeten biraz daha katlamıştır. Dolayısıyla ben e, bu pozisyonun iyice incelenip, iyice incelenip bu kırmızı kartın iptal edilmesini e, kendi yöneticilerimize de söyledim. Yani böyle bir saçma kırmızı kart ben e, son dönemde futbolda hiç görmedim. Dolayısıyla e, kırmızı kartı yedikten sonra maalesef işte tabii oyun rakibe geçti. Ama o dönemde de gol yememek bizim adımıza güzel. Fakat tekrar tekrar ifade ediyorum. Bugün maç başından sonuna kadar aleyhimize verilen kararlar, geçtiğimiz hafta da aynısı oldu. Çok net bir penaltımız verilmedi. Ondan önceki haftalarda da çok net kararlar verildi aleyhimize. Ee, yani bu bunun son bulmasını istiyorum. Biz e, sahada zaten gerektiği kadar rakiplerle mücadele ediyoruz. E, bu işi bu işi e, daha fazla kimse zorlaştırmasın lütfen. Ama biz emin adımlarla yolumuza ilerliyoruz. İlerleyeceğiz de Allah'ın izniyle bu yolun sonunda e, Kocaelispor'u sevenlerin o on dört yıllık hayalini de inşallah sonlandıracağız. Özellikle söylemek istedim. Hayatımda bu kadar net bir e, hakem serzenişinde bulunmamıştım. Ama bugünkü bu kırmızı kart yani bizi çileden çıkardı. O yüzden o kırmızı kartın incelenip gereğinin yapılmasını istiyorum ben. Bu bölgede çok tabii maalesef Atabey'in de e, bugün kadroda olmaması alternatifimizi tamamen e, ortadan kaldırdı. Ki futbolda biliyorsunuz yani biz bunun geçmişte acılarını yaşadık. Bir dakikada iki gol de yedik. üç sıfırdan üç ikiye de geldi maç. Dolayısıyla e, hani belki birkaç dakika daha geçse, yani son e, işte on dakikaya falan girseydi belki düşünebilirdik ama yani inanın hiç onu düşünecek durumda değildik. Çünkü baskıyı da yemiştik.